Merhaba arkadaşlar, bugün bir Tekkit videosuyla karşınızdayız. Bundan önceki dördüncü bölümümüzde su kaynağını ve çiftliğimizi göstermiştik. Çiftliğimizde neler olduğunu göstereyim. Belki bunu dördüncü bölümde göster dördüncü bölüm, bölümde göstermiş olabilirim ama ben yine de göstereyim size. Şimdi öncelikle şunlardan e, eğer belki siz ya yani görmüş olabilirsiniz. Tohumları kırdığımızda yeşil bir yeşil tohum çıkıyor, bir de sarı çıkıyor. O sarıyı ektim ben. Şimdi köküne kırıyorsunuz. İplik çıkıyor. Çok güzel bir şey. Yani hiç örümcek öldürmemize de gerek kalmıyor. Güzel bir şey yani. Bunu düşünenlerden Allah razı olsun. Yanımda arkadaşlarım var. O yüzden <laughs> biraz gülüyoruz. Şimdilikle madene ineceğiz. Size portal yapımını göstereceğim. Şunları koyayım. Elmas kazmayı ama elmas kazmayı şeyde yapmıştım madene indiğimde. Size gösteririm. Büyük bir şey buldum. Neydi onun adı? Maden buldum. Madende gezdim gezdim. İki tane elmas şey yaptım. Kazma yaptım. Sonra şey yaptım. Neydi onun adı? Ee, elmaslarımı oraya gittim koydum. Hatta size göstereyim. Burada üç elmas var. Burada da elmas kazma var. Şimdi inelim. Şeyimizi gösterelim size. O yerimizi. İniyoruz. Hemen buradan gidiyoruz. Evet geldik. Oo. Yeah, come on. I'm sexy ananave. Ha, yeah ananı. Zombilerle vs nokta com. Başka kim var? Lalavuk. Ara sıra gagalar, ara beni yaralar, benim yarım senin yarar. Buradan Samet Akgül ve Alperen'e selam yollamak istiyorum. Serdar yanımda zaten. Amino, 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 amino. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Evet. Devam ediyoruz. Evet, hemen şöyle bir şuraya kasalım.
Tamamdır. Canavar gelmesin diye yapıyorum. Canavarlar gelince çok korkayım yola. Aha şimdi de örümcek gelemez de. Tamamdır. Şimdi kazmaya geçeceğiz. Ne oluyor la? Evet şimdi devam edeceğiz. End'e gideceğiz. Portalı yapacağız işte. Orada biraz gezeceğiz. Zombileri mombileri öldüreceğiz. Altın parçası bulacağız. Kısacası altın sıçacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir yere kadar gittik geldik. Ee, size söylediğim gibi işte portalı falan yapacağız. Portala kaç tane gerekiyordu Serdar?
Hmm, sekiz.
sekiz tane. Biz bir on tane yapalım. Hatta biz bir hepsini alalım hatta. Video biraz uzun sürebilir. O yüzden kusura bakmayın. İşte bunu yapacağız. Hemen bir şey yapacağız. Oradan portala gideceğiz. Portalda iki üç zombi öldüreceğiz. İşte etrafı göstereceğiz size. Sonunda videomuzu bitireceğiz. Kısaca olan bu. Sonra size nasıl diyeyim? İşte öyle şeyler yapacağız. Hemen şöyle bir devam edelim. Arkadaşlar, e, ben bunu bir keseyim, e, şey yapayım yani. Hepsini çıkartayım. Öyle videoyu çekmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini kestim. Şöyleliğinde devam ediyoruz diyecektim. Hilo. Lan. Şurayı kesek kesek. İpnelik olsun.
Senin güneşime ne oluyor?
Ananı. Evet. Obsidyenlerin çıkanını da gösterdik size nasıl olacağını. Lavla suyu şey yapacaksınız ama ikisinin aynı anda olmasına dikkat edin. Aa, altın. Burayı sevdim.
Şu anda benim elimde elmas olduğu için bununla kazıyorum. Siz ama elmasla kazmayın. Onlar demirle de kazılıyor. Söyleyeyim buradan. Sonra işte bize yanlış filan kazdırdın. Salak, o onunla mı kazılır demeyin. Elimde demir olmadığı için şey yapıyorum. O yüzden biraz halimden anlarsanız çok teşekkür ederim. Şunu gideyim alayım. Sadece demir şey olmuş. Bir de videolarımızda e, hakaret içeren sözler gördük. Yani bunu hiç söyle, yorumlar gördük. Bunu hiç söylemenize gerek yoktu. Direkt izlemeyebilirdiniz. İşte sen çocuksun, niye çekiyorsun gerizekalı falan gibi lafları hiç sizden duymak istemezdik. Ama neyse, tabi siz değilsiniz, izleyenlerdir. O kötü sözlü insanlardır. O yüzden yani beğenmiyorsanız izlemek zorunda değilsiniz tabii ki de. Bu sizin hakkınız. İzlememe hakkınız var yani. İster izlersiniz, beğeniyorsanız, ister izlemezsiniz. Hemen bunları da böyle aldık. Tamam, burada alınacak önemli bir şey kalmadı. Tamam ben... Heh, tamam. Evet. Yaptık birçoğunu. Buraya artık gitmemize hiç gerek kalmadı diyecektim. Şu yukarıda bir şey var. O neyle kırılıyor? Bununla kırılır mı? Bir dakika dur deneyek.
Şey merdiven.
Merdivene hiç gerek yok. Şöyle de çıkabiliriz. Bununla kırılmıyormuş. Hemen elmasla kıralım. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Sizi de bekletmek istemiyorum. Hızlıca gidelim. Şöyle. Tamam.
Yemek barınağım azalıyor.
Çok çok.
Ama neyse, şu zombi etini yiyelim. Hı, tamamdır. Hiç olmazsa biraz durur. Şunları koyalım. Ne bu? Safir. Neyse iyiymiş. Yerimiz kalmadı tabi. Başka gereksiz ok var. Bir şey yok. E tamam.
Ya yemek lazım.
Başka bir şey koyacak. Şu obsidyeni biz üstümüze on tane alalım. Gerisini koyalım. Sonra ben bir hemen yatayım kalkayım. Yukarıya gidelim. Aa. Neyse yukarıda vardı herhalde ben tahmin ettiğime göre. Vardı vardı. Aa. Neyse Allah'tan burada olduk. Oğlum lavuk musun lan sen? Niye böyle yapıyorsun lan sen? Ha? Sen niye böyle yapıyorsun ba? Oh, elması da bulduk. Öl öl pislik. Bir dakika hemen şu üstümüze bakalım. Her şeyimiz tamam. Şunu alayım, koyayım, çıkalım. Hemen hızlıca gidersek iyi olur. Portallara artık girmiyorum arkadaşlar. Bir kez girmiştim. İşte kutu falan bulduk. Orada da patladı zaten orası. Onda da Necdet yanımdaydı işte. O gördü. İşte artık portalı pek şey yapmıyorum ya, sevmiyorum. O yüzden girmek istemedim. Aa, hiç şeyimiz yok ya.
Ya ne yapayım?
Çakmak taşımız. Aa çıktı o. Tamam şunları da kalk. Bu gereksiz taşları ben nereye koyuyordum? Şuraya mı? Yok burası değil. Yok burası da değil. Ha, aa, şu en son. Ha. Şunları koyak. Başka şunu. Şunu koy. Şunu koy. Şu alsın. Tamam.
Tamam, bunu da yaptık. Başka şunu koyalım, şunu koyalım. Şunu da koyak. Evet. Şimdi anlatımına geldik. Şunu alalım. Buradan hemen şöyle biraz kasalım. bir, iki, üç, dört de herhalde alt. Evet. bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Aha.
Abi iki oldu.
Alta mı koydum ben obsidyenleri? Ha, doğru. Bir dakika arkadaşlar, aklımıza bir şey geldi hemen kısa yoldan. Yapmak için yeter mi ki? Yeter ya herhalde. Şu yanlara koymasak da oluyor.
Şimdi benim var. Otur.
Hemen şöyle
Bilmedim.
kırılıyor. Devam edelim.
Çok sert evet.
Hı, kırıldı.
Bir tane.
Şimdi şuraları da birleştirirsek. Arkadaşlar yanlış yapmışız. Biraz aşağıdan gidip şey alalım. Obsidyen alalım. Hoppa Gangnam Style. Şu on üç tanesini alalım. Şunları koyalım hemen. Arkadaşlar birazcık işte konuya sessiz kalıyorum. Size ben sadece yani gösteriyorum. Siz öyle şey yapın. Kusura bakmayın. Özür dileriz. Hemen şöyle şunlara da devam edelim.
Tamam. Hemen şöyle tasarruf yapalım. Beyin var tabi. Beyin akıyor benden de. Süper zeka Emre. Jobs oldu. Şöyle gidelim, üstümüzdeki fazlalıkları koyalım. Sonra hemen de gidelim. Biraz zombi öldürek.
Çakmak taşı mı yapıyor?
Evet. Hatta dur. Neyse ya, onu gelince yaparım ben. Hop girdik. Girdik. Arazi indirili, indirildi.
Evet.
Evet, kötü bir yer la bu.
Cehenneme benzer bir yer.
Bu la. Oğlum bu kötü la. O ne la?
Yani cehenneme benziyor.
Nikotin mi la o? Nedir da nikotinle geziyor ya? Seni beni karalar, adım beni yaralar, dıt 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 diyor. Burası da işte cehenneme benziyor. Aslında cehennem. Harbiden bu ne la? Altın da var. Cehennem değil cennet. Kaçın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, koşamıyorum.
İmana geldi.
Ha, koşamıyorum.
İmana geldi.
Koşamıyorum, koşamıyorum. Geliyor mu lan? Ananı.
Oha.
Oha.
Kaç kişi kaldılar. Maşallah.
Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Biraz görüntümü çoğaltırsanız çok teşekkür ederim.
İzlenme.
Ee, izlenme rekoru işte biraz artarsa iyi olur. Abone olmayı da unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.